Flash'ın bir bölümü daha geldi çattı ve bu bölüm açıkçası şaka maka güzeldi. Birazcık daha yorgunum. Bu yorgunluğun nedeni bilmiyorum. Büyük ihtimalle hastalanacağım. Fakat bu video birazcık böyle dingin bir aktiflikte geçecek. Öyle söyleyeyim en azından size. Konuşacağımız konular var. Videoyu da kısa tutmam lazım ki YouTube'a hızlı gitsin. E ne duruyoruz? Hadi başlayalım. Şimdi ilk olarak Barry, Wally ve Jesse üçlüsünü birlikte en azından Wally'nin Savitar'ı kurtarmak, işte Iris'i kurtarmak için Savitar'ı öldürme durumu, yani Savitar'ı yenme amaçlı kullandığı antrenmanlarda bu üç Speedster'ı yan yana görmek bence güzeldi. Üçünü de gördük işte, mesela Wally işte kız arkadaşını yenmek istiyor. Bu nedenle işte ona hava atmak istiyor. Barry ikisinin mentoru oldu. Jesse arada birazcık arka planda kaldı C G I fazlalığı olmasın diye. Fakat yine de onu bir kez koşarken gördük zaten. üç Speedster'ı yan yana göreceğimizi düşünmediğimden dolayı Wally'yi geri çektiler Speed Force'a. Bu süreçte e, Jesse de büyük ihtimalle koşmayacaktır çok fazla. Evet, geriye bir tek Barry kalıyor ve Barry de zaten Flash e, C G I bütçesine ayrılan paranın klasikleştirilmiş hali olduğuna göre bu üç Speedster'ımızı yan yana koşarken gördüğümüz tek sahne buydu. İlk sahneydi yani. Onun dışında bundan sonraki sahnelerde e, bu üç Speedster'ı yan yana koşarken göremeyeceğiz. H R'ı yavaş yavaş ısınmaya başladım. Yani zaten e, geldiğinde bayağı bir soğuktum kendisine. Earth iki niye gidiyor diye falan bayağı kızmıştım. Ama mesela bu Gorilla City'den itibaren bu bölüme kadar olan bütün olaylar sonrasında e, yani H R ile Earth iki Harrison Wells'ı bir araya getirip compare, yani karşılaştırdığımızda arkadaşlar, yani bence H R daha tatlı duruyor ve en azından mesela Jesse Wally'nin Speed Force'a çekildiğini öğrendiğinde, yani en azından o haberi alıp üzüntüye düştüğünde H R en azından baban işte böyle böyle yapardı bilmiyorum ama dediğinde mesela Jesse orada sarıldı, içimi burkuldu orada. Bayağı güzeldi. Yani H R bence e, Wally'yi gaza getirme ve onun mentorluğunu tam olarak yapamasa bile yapma isteği uyandırması olsun, e, burada kahve sevgisi bile olsun, her şeyi yansıtarak bence takıma pozitif e, enerji veriyor dediğim gibi. Yani takımın da ihtiyacı olan mutluluk bu. Çünkü son bölümlerde zaten Cisco'nun çok fazla espri e, yanında çok fazla göremediğimizden dolayı bu yanına her türlü H R kapadığından dolayı H R'ın da e, gittikçe sevmeye başladım kısaca. Ve umarım bu şekilde devam eder. Hatta gittikçe daha da komikleşir. Ama dediğimiz gibi Iris kadar yer kaplamaz. Birçoğunuzun belki fark etmediği bir ayrıntı var ki e, bizim Barry ile Wally, e, Wally e, Savitar'ın fiziksel bir şekilde halüsinasyonunu görmeden önce Jesse, Wally ve Barry birlikte bir suça gidiyorlar, suçu halletmeye. Fakat Wally Barry'e diyor ki Jesse yüzükle uğraşıyor, biz gidelim diyor ve ikisi gidiyorlar. Daha sonra işte Wally e, bizim Savitar'ın fiziksel halüsinasyonunu görüyor. İşte e, Shawn Mendes gibi o neler olacak videomda bahsettiğim gibi işte oradan oraya çarpıyor falan bir şey oluyor. Fakat Jesse yüzükle ilgileniyor diyor. Şimdi burada yüzük tutup da evlilik yüzüğünü değildir. Burada yüzük deyince özellikle zaten haliyle Flash yüzü olunca aklıma gelen tek şey Flash yüzü oluyor. Eğer Jesse gerçekten babasına bir şeyler öğrenebiliyorsa ve gerçekten atom altı parçacıklarını yüzüğün içerisine koymayı becerebiliyorsa belki de Into the Speed Force'tan sonra özellikle üçüncü sezon sonlarında bizim e, Barry Allen'ı Flash yüzüğüyle birlikte görebilir miyiz diye düşünüyorum. Çünkü yani hatırlarsanız geçen sezonda, hatta birinci sezon sonunda e, Eobard Thawne'ın e, bizim Firestorm, Arrow ve Flash'a karşı olduğu bölümde E, yüzüğünü tutarak orada bir kostüm açılışı yapmıştı. O bence bayağı güzeldi. Umarım Barry'e de bu e, yüzük olayı gelir ki e, işte Star Labs'tan sürekli çünkü o e, mankenlik bölümünden kostüm alıp fırlamasından yani açıkçası ben bayağı bir sıkıldım. Yani bayağı bir sıkıldım demeyeyim de işte az bir şey sıkıldım. O nedenle umarım bunu çok uzun tutmazlar. Yani söylediğim gibi, bahsettiğim gibi Julian ve Caitlyn ilişkisini tam olarak destekliyorum. Hatta Barry ve Irish ilişkisinden daha güzel. Irish neyse. Ee, dediğim gibi Julian ve Caitlyn ilişkisi gittikçe güzelleşiyor. İkisinin de kötü tarafı var ve bu kötü taraflarını birbirlerine unutturuyorlar ve bunu Flash Team'e hiçbir şekilde yansıtmıyorlar. Tıpkı Iris'in olayının üçüncü sezonun tamamını kaplaması gibi. Ee, ve yani ana karakter, e, ana kötü Savitar, fakat Savitar'ın ana kötü Savitar'ın uğraşmalarının sebebi Iris. Yani o derece e, kötü bir senaryo üzerinde şu anda tutulmaya çalışıyorlar ve bunu dördüncü sezonda yansıtmaya devam ederlerse gittikçe yani C G I bütçesine ayırdıkları fiyatın düşüşü gibi e, kendi bütçeleri ve izlenme sayıları da düşecek ki birinci sezonu yanlış hatırlamıyorsam ortalama e, beş buçuk milyon izleniyordu. Bu son bölümü iki nokta yetmiş sekiz milyon izlemiş. Yani aradaki farkı görüyorsunuz iki sezonda. Savitar'ın mesela Julian'la Savitar'ı bağladıklarında iki defa bağladılar. Bir tanesinde e, Barry işte neden bu senin nefretin, kinin neden oluyor diye sormuştu. Savitar demişti ki işte sen sorma, ileride işte benim e, evimi belledin demişti. Ama demişti ki aramızdan sadece birisi yaşayabilir. Şimdi bunu ilk duyduğumda direkt tabi bunda Julian Albert yani Draco Malfoy söylediğinden dolayı e, yani bizim Harry Potter ile Voldemort'un kehanetine benzettim. Çünkü e, bizim Harry Potter ve Voldemort, yani Potterhead'ler bilir. Harry Potter ve Voldemort'un bir kehaneti vardır. İkisinden birisi yaşayacak, birisi ölecek. E, bu da tıpkı Savitar Flash e, olayına göre yani bence büyük ihtimalle Harry Potter'ı gönderme yapmadılar. Direkt yani ondan çakmışlar diye düşünüyorum en azından. Yani o kadar büyük bir ayrıntıyı ka- kaçırmamalıydık. Onun dışında galiba Savitar'ın kehaneti de bittiğini düşünüyorum. Birisi öldü dedim işte. Kendi geleceğine göre yorumladığından dolayı ölen kişi Iris'ti. Iris'in ölümünü değiştirmeye çalışıyorlar. İkinci kişi de işte ihanet edecek kişi de bizim Caitlyn. Ama Caitlyn'ın ihanet etmesini hiç beklemiyordum. Ki ihanet etse bile Killer Frost olarak ihanet edeceğini düşünüyordum. Fakat kendisi e, bunu yani Wally'nin e, tıpkı halüsinasyonlarını Flash Team'den saklaması gibi e, Flash Team'den saklamış bir parçasını sakladığını ve e, açıkçası yani Savitar aslında o kadar da güçlü birisi değil. Savitar sadece takımın eksiklikleri ve takımın e, bir arada senkron olamamasından dolayı kaynaklanan hatalar sonucu beslenip güçleniyor. Mesela Wally tutup da hiç sa- e, saçma sapan hareketler görmese, en başında bizim Savitar'ın halüsinasyonunu Barry'e söylese ve bizim Star Labs'teki selleri kapatsa, yedi yirmi dört yemeğini yese, paşa paşa orada uyusa, Savitar işi bittikten sonra da geri gelse hiçbir şekilde Savitar çıkmayacak Speed Force'dan. Ayrıca zaten e, Savitar'ı Speed Force'a atmanın mantığında tam olarak ne olduğunu anlamadım. Çünkü en başında felsefe taşını Speed Force'a attılar. Fakat felsefe taşı Savitar'la ilişkili bir eşya, cisim, herhangi bir şeyse neyse işte. E, Savitar'la ilişkili olan bir şeyi Savitar'ı göndermek istediğin yere niye gönderiyorsun? Şimdi o da ayrı bir şey. Ama tabii o son parça olmasa zaten direkt Savitar çıkıyordu. Yani Caitlyn'in yaptığı kötü bir şey olarak düşünmüş olabiliriz ama aslında Flash Team için bayağı iyi bir şey. Çünkü eğer o parçayı almasaydı zaten şu anda Savitar çoktan kurtulmuştu. Yanlış anlaşılma olsun istemiyorum fakat e, bizim Savitar, e, Julian ve Savitar'ı connect yaptıklarına bağladıklarında arkadaşlar I am the Future Flash demişti Savitar. Şimdi burada o Future Flash geldi, demek ki Future Flash'mış durumuna düşmeyin. Bakın, I am the Future Flash demiyor. I am the Future virgül Flash diyor. Şimdi bu durum gerçekten önemli bir şey. Çünkü birçok insan bunun hakkında meme çıkarttı, işte e, Facebook'a yazdı. Allah'tan bizim Facebook adminleri de e, iyi kişiler ki direkt fark edip yazıyorlar yanlış anlaşılmaya yol açmasın diye. Burada mister Cinemax'in de Facebook sayfası var artık, bilmeyen yoktur diye. Bir göz atabilirsiniz Facebook'unuz varsa. Neyse, konuya dönecek olursak bu konuyu da netlik getirmek istiyorum. Çünkü tutup da e, God of Speed'i God Speed diye düşünen insanlar gibi yanlış anlaşılma olsun istemiyorum. Böyle yanlış anlaşılmalar olunca bayağı bir saçmalıyor kanalın yorumları. O nedenle bu konuya da bir netlik getirmiş olalım. Iris'in atarının saçmalığı hakkında konuşmak istemiyorum fakat maalesef bölüm incelemesi olduğu için haliyle konuşturabiliyor. Şimdi Barry bildiğimiz üzere Iris seviyor ve Iris de konuşması içerisinde Barry'e kızdığını fakat e, sadece geleceği değiştirmek için onunla evlendiğini değil, bir tarafının onun için olduğunu söylüyor. Tamam, yani buradan anlıyoruz ki Barry Iris'e evlenme teklifi ettiğinde Iris Barry'nin onu sevdiğini biliyormuş. Biliyorum, biraz karmaşık ve hızlı konuşuyorum. Ee, Iris bildiğim üzere Barry'nin onu sevdiğini biliyor. Sadece kendisi ölmesin diye geleceği geliştirmek için evliliklerini bir an öne çekti. Çünkü ömür boyu Barry ile Iris finger deyip e, evlenmeyecekleri gibi bir durum olacağını düşünmüyorum. Bir süre sonra zaten her türlü evleniyorlar gelecek gazetesinde. Ama neyse, o Flashpoint'ten falan değişti. Hiç konuya girmeyelim. Şimdi Iris madem Barry'nin onu evlenme teklifi ettiğinde sevdiğini biliyorsa neden atar yapıyor? Çünkü Barry zaten e, eğer o yüzüğü takmasaydı Iris'in geleceğini değiştirmek istemediğini söylerdi. Ama şu anda o yüzüğü takmasının sebeplerinden birisi de Iris'in geleceğini değiştirmesinin sebebi. Peki neden Iris'in geleceğini değiştirmek istiyor Barry? Iris'i sevdiğinden dolayı. Yani abi çok saçma geliyor ya bazı zaman. Savitar'ın Speed Force olmasını güzel açıklamışlar. Yani en azından bölümde tek sevdiğim olay bu olarak açıklık getirmesem gibi Supergirl gibi ama yine de güzel bir bölümün geneli. Onun dışında bölümde sevdiğim çok güzel bir olay vardı ve en sevdiğim olay ise arkadaşlar Savitar'ın e, bizim Be- e, Barry'nin yani gelecekteki hali Future Flash olarak isimlendirelim. Future Flash'ı gelecekte Savitar'ı Speed Force atmış olması ve gerçekten bu çok güzel bir olaydı. Yani yanlış anlaşmamışımdır umarım. Çünkü yanlış anladıysam çok üzülürüm. Çünkü çok güzel bir bölümdü, çok güzel bir sahneydi. Ben orada beğendim. İşte neden beni attın? İşte neden benden nefret ediyorsun? Sen beni gelecekte Speed Force attın. Çizgi romandaysa arkadaşlar bizim Wally West bizim Savitar'ı Speed Force atıyor. Burada da Savitar Wally West'i Speed Force attı. Yani çizgi romanda ters orantılı bile olsa güzel göndermeler yaptıklarını buradan da görebiliyoruz. Bu nedenle e, C W birazcık daha aslında çizgi romana nazaran hareketler yaptırsa daha güzel olur. Ve Barry e, bölümün sonunda yani yapmasa olmazdı diyeceğimiz gibi tekrardan bütün suçu üzerine üstlendi. Ki zaten Oliver da arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam bu dördüncü sezonun sonlarına doğru artık bu konuyu bir sonluk getirdi. Yani nitelik getirdi ve bıraktı yani her şey benim suçum diye. Şimdi e, Savitar Wally'yi Speed Force'a çekmiş. E, Caitlyn o taşı almış. O bu olmuş. Bölüm sonunda bunların hepsi benim korkum yüzünden oldu. Şimdi biliyorsun ki bütün suçları kendin alınca üzülüyorsun ve ağlıyorsun. Bunun altından kalkamıyorsun. O zaman niye bütün suçları suçlanıyorsun? Yani Güzel şeyler yapıyorlar ama kötü yaptıkları şeyler güzel şeyleri çok rahat bir şekilde örtebiliyor. Neyse arkadaşlar, bir bölümden sonuna gelelim. Büyük bir ihtimalle, hatta yüzde doksan beş diyeyim, Cuma akşamı çok güzel bir yayınımız olacak. Oraya katılmanızı istiyorum. Yayında size bomba bir sürpriz yapabilirim. <laughs> Ee, bakın burada gülmem e, gerekiyordu haliyle. Onun dışında tabii söyleyecek de çok bir şey kalmıyor geriye arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, oyun kanalımız mister Gamex, kendi kanalım mister Sinemax. Bir de şuradan e, bir oynatma listesi veya videoya falan ulaşabilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Kusura bakmayın, birazcık enerjik olmadığımdan dolayı çok e, coşkulu şekilde size yansıtamadım ama neyse. Hoşça kalın.